Efe şimdi
Gel, aa, şurada top var. Oynayak gel. Oy!
Tekirova Kemer'den geldik. Her şeyimizi borçlu olduğumuz atamızı yani ne kadar ansak az. Yani ne diyecek bir şey bulamıyor insan. Yani ben inşaat mühendisi olmamı, şantiyelerde çalışmamı, bu durumda olmamı atama borçluyum. Çok memnun oldum. Şimdiye kadar ilk defa on Kasım'da böyle bir yürüyüşe katılıyorum. Daha önce de İstanbulluyum ben. Hiç böyle bir yürüyüş okul dışında denk gelmedik. Yani çok güzel bir şey oldu bizim için de. Değişik bir anma töreni olacak.
Keşke elimde tuttuğum Atatürk fotoğrafı yanımızda olsa. Ama bir şey olmaz. Hala kalbimizde.
Atamızın seksen beşinci ölüm yıl dönümünü ona minnet ve saygıyla buraya anmak için ve ona olan sevgimizi göstermek için ailecek buradayız. Ona bugünlerde daha çok ihtiyacımız var. Onun değerlerine bugünlerde daha çok sahip çıkmamız ve sarılmamız gerektiğine inanıyoruz. O yüzden ona olan saygımızdan dolayı da bugün buradayız. Belediyemizin bu tarz günlere önem verdiğinin farkındayız. Olabildiğince vatandaşının yanında olmaya çalışıyor. Bu yüzden belediyemize de teşekkür ediyoruz.
Her yıl on Kasım'da e, bu yürüyüşü yapıyoruz.
Paşalar onun arkasındaydılar.
Ata'ya Saygı Yürüyüşü.
O saati sordu.
E, atamıza, e, ülkemize büyük bir e, kurtuluş yaşatan, büyük badireleri atlatmamıza vesile olan, daha sonra da ülkemizin geleceğini e, aydınlatan, istikamet veren ve daha ilginç olan verilen istikamet hala, verdiği istikamet hala güncel olan, hala bugün dahi toplumu ileri taşımada önemli reçete olan e, büyük e, önder, ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bu şekilde çok güçlü bir şekilde anmış oluyoruz.
Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, yürüyüp durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Komşularımıza e, teşekkür ediyorum duyarlılıkları için. Evet, her yıl yapmaya devam edeceğiz.
Tılı öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam Nasıl ve ne zaman geleceğini
Saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz.
Yurdumuzu çok güç koşullarda yeniden inşa eden, yeniden kurgulayan, muhteşem bir zaferle Kurtuluş Savaşı'mızı kazanan Başkomutanımız e, ve önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, geçmişte yaptıkları ile geleceğimize ışık tutan muhteşem bir insan.
Biz onu anarken aslında geleceğimizi kurguluyoruz. Hem ona minnet duygumuzu ifade ediyoruz, hem aydınlanma önderlerine minnet duygumuzu ifade ediyoruz. Hem de geleceğimizi tasarlıyoruz ve kuvvet topluyoruz. O yüzden bizim bu duyarlılıklarımızı yeterince anlayamayanlar bizim bu çabalarımızın sadece geçmişle ilgili olduğunu düşünebilirler. Yanlıştır. Bizim duygusallığımız, romantizmimiz, bizim Atatürk sevgimiz, bizim vatan sevgimiz, bizim anmalarımız, bayramlarımız daha çok geçmişe dair olduğu kadar daha da fazla geleceğe dairdir.
Gidelim, gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Komşular gelirse Halil'im, nerelere kaçalım?
Bir gün olur aman deli gönül uslanır ama. Eyvah olsun telli de doğru efendim.
Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Çalın davulları çaydan aşağıya. Ah aman aman, koyun sularını kazan dolunca.